Dünya Kupası elemelerinde Türkiye ikinci maçında Norveç deplasmanına gidiyor. İlk maçı dört ikilik bir skorla Hollanda'ya karşı yenmişti. Güçlü rakibi şaşkınlığa uğramıştı resmen. Bütün Avrupa Türkiye'yi konuşmuştu. Şimdi grubumuzun ikinci maçında Norveç deplasmanındayız. Ve milli marşımız. Karşılaşma birazdan başlayacak. Ben spikeriniz Deniz Efendi. İlk on birimiz farklı olarak defansta Merih Demiral, sağ kanatta Cengiz Ünder ve kalede ise Mert Günok oynuyor. Karşılaşmanın ilk düdüğü birazdan çalacak ve karşılaşmaya Norveç başlayacak. Erling Haaland başlangıcı yaptı. Ön hatta pres uyguluyoruz. Odegaard attı çalımını. Ozan Tufan verdi pasını Hakan Çalhanoğlu'na. Pas atıcı arkadaşını arıyor. Attı pasını Burak Yılmaz'a. Burak Yılmaz geçemedi. Kaleciye kadar geldi top. Kaleci degajı dikti. El Abdullahi. Odegaard topu şişirdi Haaland'a doğru. Haaland indirdi. Kaleye vurdu ve kaleci Mert Günok. Hakan Çalhanoğlu pas atıcı arkadaşını aradı. Cengiz kaleye baktı. Cengiz vurdu. Direkten döndü. Ve top taça çıktı arkadaşlar. Ozan Tufan muhteşem bir şekilde sıyrıldı. Cengiz Hakan Hakan Çalhanoğlu geçti. Verdi pasına. Burak Yılmaz topun gerisinde kaldı. Topa vuramadı kral. Olsun, senin canın sağ olsun. Johansson. Odegaard. Çalım atamadı. Ozan Tufan aldı topu Odegaard'dan. Hakan Çalhanoğlu. Verdi pasını Yusuf Yazıcı'ya. Yusuf Yazıcı'dan Cengiz Ünder. Cengiz Ünder baktı ve gol! Muhteşem gol! Cengiz attı. Türkiye bir sıfır öne geçti. Milli takımımızın gruptaki beşinci golü Cengiz Ünder'den geldi.
Umut Meraş, Ozan Tufan, Okay Yokuşlu, Yokuşlu, Yusuf Yazıcı pas atıcı arkadaşını arıyor. Cengiz Ünder'e doğru attı. Cengiz Ünder hareketli topa doğru. Cengiz sıyrıldı muhteşem bir şekilde. Kaleye baktı, vurdu. Daha zorunu attı ama daha kolayını atamadı. Canın sağ olsun Cengiz. Okay Yokuşlu. Aldı pası Burak Yılmaz. Ha, Mert, Hakan Çalhanoğlu'na doğru muhteşem bir pas. Baktı kaleye, topu alamadı. Ayer. Johansson'a geldi ve ilk yarı bitti. İlk yarının skoru bir sıfır. Dakika yirmi dokuz Cengiz Ünder. İkinci yarı başlamak üzere. Burak Yılmaz Okay Yokuşlu'ya verdi pasını. Tekrardan Burak Yılmaz pas atıcı arkadaşını arıyor. Yusuf Yazıcı. Cengiz Ünder'e doğru muhteşem bir pas. Cengiz kesti. Kaleci Jarstein'de kaldı. Attı degajı. King. Haaland'a doğru indiremedi. Çağlar Söyüncü. Burak Yılmaz'a doğru muhteşem pas. Burak baktı kaleye, vurdu. Direğe çarptı ve gol. Kral affetmiyor. Yakaladım mı atıyor. Sen nesin Burak? Muhteşem golcü. otuz beşine geldi, hala durmuyor. Çağlar attı çalımını. Verdi pasını Yusuf Yazıcı'ya. Yusuf Yazıcı top alamadı. El Selami kesti. King baktı kaleye, vurdu ve kaleci Mert Günok'ta kaldı. Burak Yılmaz indirdi topu Yusuf Yazıcı'ya. Zeki Çelik, Yusuf Yazıcı, Cengiz Ünder. Tekrardan attı Yusuf Yazıcı'ya, topu kesti. Yusuf Yazıcı topu aldı, verdi Burak Yılmaz'a. Burak Yılmaz pas attı. Zeki Çelik yetişemedi ve topu çaldı. Kornel. Korneri Burak Yılmaz kullanıyor. Kesti ortasını, vurdu Cengiz ve gol! Üçüncü gol. Cengiz'in ikinci, takımın üçüncü golü. Burak Yılmaz'ın kramponunu öpüyor. Bekle bizi Katar, Türkler geliyor.
Okay Yokuşlu verdi pasını Cengiz Ünder'e gelmedi. Berge. Erling Haaland vurdu. Maalesef top ağlarımızda. Dortmund'un yirmi yaşındaki golcüsü Türkiye'yi boş geçmiyor ve gol atıyor. Şurada yaptığımız hata yüzünden affetmedi ve kaleye gördüğü an vurdu, gol oldu. Ozan Tufan. Yusuf Cengiz'in önünde kaldı ve gol! Cengiz hat-trick'ini yaptı. Skor dört bir. Cengiz teknik direktörüne doğru koşuyor. Şenol Güneş'e koşuyor. Muhteşem bir gol. Aslında biraz şans var. Önüne düştü topu. Affetmedi ve vurdu, dört bir. Martin Linnes oyuna girdi. El Selami üzgün. Mert Günok. Burak Yılmaz. Yusuf Yazıcı. Pası geçemedi. El Yunus. Tekrardan Burak Yılmaz'a ara pas attı Cengiz Ünder'e. Cengiz bugün çok formda. Baktı kaleye ve vurduramadı. El Yunus'den geçmedi top. Haaland'a doğru bir top. King. Aşırt. King tekrardan aşırttı topu. Olmadı. Offside. Mert Günok dikti degajını. Svensson. Ve maç dört birlik skorla bitiyor. Grubun ikinci maçında da muhteşem oynayıp dört gol attık. Bekle bizi Katar, bekle bizi Dünya Kupası iki bin yirmi iki.